Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konuyla ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. En kolay vatandaşlık veren ülkeler iki bin yirmi üç. Başka bir ülkede vatandaşlık almayı isteme nedeniniz ne olursa olsun, Euro Anatolia ile size kolayca vize vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Yatırım yoluyla vatandaşlık. Bazı ülkeler belli bir miktar yatırım karşılığında vatandaşlık vermektedir. Bu miktar, yatırımın türü, başvuranların sayısı gibi çeşitli faktörlere bağlı olarak ülkeden ülkeye değişebilir. Vatandaşlık almanın en kolay olduğu ülkeler ekonomilerine yatırım yapmanız karşılığında size ikamet vizesi vermektedir. İspanya ve Portekiz'in Golden Visa programları buna iyi birer örnektir. Portekiz. Portekiz, gayrimenkul satın alan, Portekiz Golden Visa fon seçeneğine yatırım yapan, bağış yapan veya sermaye transferi yapan bireylere oturma izni sunmaktadır. Golden Visa'nızı aldığınızda Portekiz'de yaşama hakkına sahip olursunuz. Başka bir ülkede yaşama ve Portekiz'i yılda sadece yedi gün ziyaret etmeniz yeterlidir. beş yılın sonunda vatandaşlığa başvurma hakkı kazanırsınız. Bunun için temel bir Portekizce dil testine de girmeniz istenecektir. İspanya. İspanya'da oturum izni almak için İspanya Golden Visa programı kapsamında en az beş yüz bin euro değerinde bir yatırım yapmanız gerekmektedir. Vatandaşlık başvurusunda bulunmak için, İspanyolca bildiğinizi kanıtlamanın yanı sıra on yıllık ikamet şartını karşıladığınızı kanıtlamanız gerekir. Curaçao. Curaçao, ikamet yoluyla vatandaşlık sunan bir başka Karayip ülkesidir. Curaçao Yatırımcı İzni Programı'nın avantajı, Curaçao'nun Hollanda Krallığı içinde özerk bir ülke olması nedeniyle Hollanda vatandaşlığına giden bir yol olmasıdır. Minimum yatırım tutarı iki yüz seksen virgül sıfır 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 dolardır. Yatırım yoluyla vatandaşlık almanın en kolay olduğu ülkeler. Malta. Malta'nın bireysel yatırımcı programı, M I P, Avrupa Birliği vatandaşlığı elde etmek için kolay bir yol sunar. Program, bağış ve yatırım yoluyla Malta vatandaşlığı almanızı sağlar. Ülkede otuz altı ay yaşadıysanız altı yüz bin euro, on iki ay yaşadıysanız yedi yüz elli bin euro katkıda bulunmanız gerekmektedir. Ayrıca yatırım yoluyla Malta vatandaşlığı için yedi yüz bin euro değerinde bir gayrimenkul yatırımı veya en az on altı bin euro yıllık kira için bir mülk kiralaması gerekmektedir. Antigua ve Barbuda. Antigua ve Barbuda vatandaşlığına ülkenin Ulusal Kalkınma Fonu'na tek seferde en az yüz bin dolar bağış yaparak hak kazanabilirsiniz. Diğer bir seçenek de hükümet onaylı bir gayrimenkul projesine dört yüz bin dolar yatırım yapmaktır.
Yatırımı beş yıl boyunca tutmanız gerekecektir. Antigua ve Barbuda pasaportu size dünyanın yüz elli bir ülkesinde vizesiz seyahat imkanı sunar. Antigua ve Barbuda yatırım yoluyla vatandaşlık almanın en kolay olduğu ülkelerden biridir. Saint Kitts ve Nevis. Bu vatandaşlık programı kapsamında, hükümet onaylı bir gayrimenkul projesine iki yüz bin dolar veya dört yüz bin dolar üzerinde bir yatırım yapmanız gerekmektedir. Eğer iki yüz bin dolarlık yolu tercih ederseniz, yatırımı yedi yıl boyunca tutmanız gerekecektir. Bu süre dört yüz bin dolar yöntemi için beş yıldır. Diğer bir seçenek de Saint Kitts ve Nevis Sürdürülebilir Büyüme Fonu'na en az yüz elli bin dolar değerinde bağış yapmaktır. Bu tutar iade edilemez. Hangi A B ülkesi kolay vatandaşlık veriyor? Eğer yatırım yapmaya istekliyseniz, Malta yatırım yoluyla vatandaşlık listesindeki en kolay ülkelerden biridir. Yatırım miktarı, on iki ay veya otuz altı ay olan ikamet durumunuza bağlıdır. Yatırımın yanı sıra bir de bağış yapmanız gerekmektedir. Euro Anatolia ile size kolayca yurt dışı vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın.